Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Saat yedi buçuk civarları. Akşam anneannem, babaannem ve biz çaya gidiyoruz Nida'lara. Ee, bir yandan Nida da video çekiyor. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi malzemeciye gidiyorum. Sonra bir anneannemi alırım herhalde bize bırakırım. Görüşürüz gene zaten. Şimdi hepinizin aklında tek bir soru var. Abi her vlogunda bu <laughs> şişkoyu neden görüyoruz? Abi biz niye sürekli seni her vlogda görüyoruz?
Ne haber arkadaşlar? Abi seviyoruz bu paparazzi hayatını.
Arkadaşlar kredi kartımızı çalmış arkadaş.
Bitti abi kredi kartı mı kaldı?
Parayla burada çay sigara keyfi yapıyor. Oo. Yarasın tosunuma.
İçer misin sen de? Bu ne vlogu?
İçmem. Bu akşam Nidagil'e yemeğe gidiyoruz. Çaya.
Şaka yapıyorsun harbi mi?
Çaya gidiyoruz he.
Akşam çayı.
Akşam çayına.
Koy abi. Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyiyim sen ne yapıyorsun?
Değerlendirme yapacağız şimdi gün değerlendirmesi.
Sırtın bu mu?
Hı.
Güzel oğlum. Hiç large gibi değil ki.
Hı.
Tam üstüne göre olmuş valla.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim.
Doldurursun kardeşim sen bunu.
On numara vücudum var.
Zaten hep büyük alır.
Dolu olmasa
Arkadaşlar şurası Rüya'nın dükkanı. Bak.
şurası.
Rüya şu an yok.
Şurası.
Olsaydı gösterirdim Rüya'yı da. Şurası.
Ben şu eczanede çalışmıyorum ama. Benim eczanem bu tarafta.
Ee, Sezer şu eczanede <laughs> çalışıyor. Bak bu eczanede. Göster eczanede.
Dur. Şurası.
Arkadaşlar yemek yemeye geldim eve. Göstermeyi unuttum size. Gülüş bize bazlama yapmış. Bir de tantuni yapmış. Şimdi işten çıktım. Babaannemi almaya gidiyorum. Babaannemle tatlı alacağız. Anneannem teyzemgildeymiş. Gene bir değişik bir olay bir şey olursa açarım kamerayı tekrar sizi bilgilendirmek için. Nida da saat şu an dört buçuğa geliyor. Nida da büyük ihtimalle işten çıkmıştır şimdi. Gene görüşürüz. Şimdi eve geldim. Gördüğün az önce bir kayıt vardı. Bakın o kaydı şimdi Mertcan koyacak şöyle şöyle. Televizyonun kontrollerini yapmışlar. Geri paketlemişler buraya koydular geri. O da gene zaten şey odası gibi her yer kutu kutu eşya. Manitanın Dyson'ı. Şimdi bir tane misafir aldım. Misafiri gösteriyorum size.
Sürpriz. Sürpriz. Ana kim var? Kimse yok orada ne?
Nenem bugün Dünürleriyle tanışacak.
He. Kim ki lan?
He? Heyecanlı mısın?
He. Yok. Hiç diyeceğin yok ama kurban olayım, kadın alayım diyerek konuşurum da yani.
Evet.
Anlat bakalım şimdi. Heyecanlı mısın? Ne yaptın?
Kurban olayım, heyecanlı da değilim, sevinçliyim.
He.
He, gelinlik görmeye gidiyor, ne mutlu bize.
Torunun evleniyor.
Torunuma ver, inşallah he.
İnşallah.
Düğünün ağıttı şey diyen Allah izin verirse.
Düğünü Eylül'de inşallah.
Eylül.
Eylül. Bu Eylül.
Eylül kaç ay sonra?
E ne yapak nene?
Kaç ay sonra diyeyim yani Eylül hangi ayda ben bileyim mi?
Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Mart, Nisan. Yayladan geliyor mi?
Geliyorsun. Yaylaya gidiyorsun geliyorsun.
Tamam iyi o zaman. Onu diyeceğim işte ben <laughs> hesap öyle. Yayladan kim getirici beni? Ya sen gelip getirici.
Yaylaya gitmezsin artık.
Yayladan.
Düğün çok bu yıl.
He mi? Doğru.
Ahmet'in düğünü var. Benim düğünüm var.
Ahmet'in ağıt ki belli mi ki Ahmet'i?
Bilmiyorum ki. Söylemiyor mu?
Hiç daha konuşmadık ki. Şeyden beri, tatlıdan beri görmedik.
He.
He. Dinliyor yoksa He, aldıklarım şu içeride yok bir de ayıp olur.
Başka ne yaptın? Ne aldın? Aldıklarını göster. Göster hadi ne aldıklarını göster.
Gösterilir mi adam
<laughs> Niye?
<laughs> Ayıp olur. Paketle açılmaz.
Ne aldın?
Vallahi ne bileyim kadın Yeliz bana Yeliz aldı. He.
Başka?
Hı.
Tatlı aldık.
Tatlı aldık. Başka?
Anneannemi de alacağız.
He. Allah izin verirse kızımın çayını içecek gelecek.
Anneannem var, babaannem var, babam var, annem var.
He, başka kimse yok he mi?
Ben varım.
Yeter.
Onları ziyarete gideceğiz şimdi çaya gideceğiz.
Aynen. Biz de onları da giriciye gelsinler. Ne var giriciye ben de onları misafir edeyim.
Girişte de korkuyor Nida.
Allah Allah. Neden korkuyormuş yavrum?
Fare var diye.
Bak bak fare kaçar gece kaçar fare gündüz var. He. Beni korkutuyor.
Osmaniye fıstığı.
Osman Usta yer sever.
Çökerken sahile. Çökerken sahile.
Osmaniye fıstığı.
He bizim mıstık ben geç aldım onu. Hı. Baksana şu tek tek karalar var.
He. Artık samimiyeti fazla ilerlettik. Beyaz gömlek giymiyorum. Sivit giydim. Siyah kot. Terliklerim. Bizimkileri de göstereyim durun.
Hı. Tamam, tamam.
Hayırdır oğlum kim o gene?
Ne bileyim gene kim çekiyorsa dur bari. O kurban olayım ha.
Nenem.
Hı. Hı.
Anneannem.
Hı.
Annem.
Kim ki o zaman?
Bu da babam.
Orada kimse yok. Ne bileyim vallahi kimse, kimse yok.
Kimse değil anneannem. Videoyu alıyorum.
Videoya alıyor kimse yok.
Baba söyle.
Ee, daha dur bu, bu kazana mı gidiyorsun kayınbabanın yanına?
Evet.
He. Nasıl oldu?
Beğenmedin mi çocuğumun kazanını neyi
He?
Ne söyledi mi?
Bir dahaki sefere eşofmanla gidecekmiş.
Baba artık samimiyeti ilerlettik biz.
Orada kal oğlum. He, Pijamanı da giy orada kal.
Aynen.
Orada kal.
Arkadaşlar eee, hazırlandım ben biraz geç geldim maalesef. Eee, yol biraz uzun sürüyor yani hastaneden buraya gelmem birazcık uzun sürüyor. Onun dışında hazırlandım. Böyle bir kombin yaptım. Ama tabii o sırada Furkan <laughs> Sweet de gelecek. Görmüşsünüzdür zaten. Eee, ev birazcık yoğun onları gösteremiyorum çünkü babam yeni işten geldiler. Yemek falan yedik. Eee, hazırlanmaya geçti hepsi. E, her şeyimiz hazır. Bekliyoruz damat tarafını. Erkek tarafı. <laughs> Keşke Merdom da burada olsaydı. Onu çok özlüyorum ya gerçekten. Ha böyle ansızın böyle kalbime bir, bir şey oluyor. Böyle diyorum ki lan keşke Mertcan burada olsaydı falan yapıyorum. Duygusal anlar. Abla olmak gerçekten zormuş bu arada. <laughs> Eee, maddi manevi diyormuşum. <laughs> Eee, onun dışında kolye aldım. Bakın Furkan da daha görmedi. Burada F harfi var. Belki Mertcan bunu koymayacak ama olsun yine de göstereyim dedim. Çok tatlı bir kolye. Çok hoşuma gitti. Onun da haberi yok. Şimdi gelince görecek. Eğer dikkat ederse tabii görebilirse o heyecanla. Gerçi çok heyecanlı mı bilmiyorum ama daha konuşamadık bile düşünün yani. Öyle. Birazdan durum güncellemesi yapayım. Öyle yapayım yani. <laughs> Evet arkadaşlar hepimiz hazırız. Bu abim.
Arkadaşlar merhabalar.
Öyle. Annemi göstereceğim şimdi size. Annem de hazır. Bugünün mimarı annem bu arada arkadaşlar eline sağlık annem.
Afiyet olsun. Yerlere şifa olsun inşallah.
Öyle. Biz hazırız. Furkan gibi çıkmışlar. Geliyorlar. O sırada abim biraz konser veriyor.
Ben bilmem.
İşte bakmaz vallahi.
Merdo! E hani senin koltuk boş?
Yurda geçiyordu.
Nasıl ya?
Yalan söylüyorum ben seni aradım gelmeyeceğim mi diye. Tarsus'tayım demedin mi? Gelmedin mi hala? Bak babam sana ne diyecekmiş.
Kar yağmış.
Gelmiyor mu?
Yok
Bekle. Geldi mi şu an?
Bu çocuk ya.
Tamam baba tekrar alalım.
Hani o köy ne canım neredesin sen?
Anneanne diyor sen niye gittin eve diyor. Ben sana demedim anne yanında kalacaksın.
Vay vay Tarsus'a yağmış.
Ee, niye diyor sen eve gittin anneanne diyor. Doğru bize gideceksin.
Vallahi senin bence orada yaşayan yerinde yani.
Yaptım bunlarda.
Sen istediğin yere gittin.
Ee, Allah bir daha yaşatmasın.
Baba yeni geldi bu arada
İyi hadi bakalım var mı isteyen?
Bayağı bir korkuttu. Yani özellikle seni.
Sağ ol sen de öpüyorum seni hadi gel.
Sen de bizi yani.
Dur Merdo herkese göstereyim bak.
Ama yani o yoğun bakım deyince böyle O kelime biraz yani ister istemez. Bir de oraya girerken kıyafetlere ayakkabı elime verdi, tuhaf oldum.
Bak senin koltuk boş.
Hoş gel, hoş gel.
Göster Merdo'yu da göster. El salla.
Furkan oturmuş.
Ne yapıyorsunuz? İyi valla oturuyoruz. Biz seni aldık o yüzden arayalım dedik. Dur tamam böyle koyayım sen otur.
Tamam ya.
Al.
Otur.
He
Otur öyle otur bay bay.
Kıyamam ya.
Daha kahve içeceğiz.
Kahve içeceğiz.
Hemen.
Ne diyor?
Kahve içeceğiz.
Şekersiz çay alırım diyor.
Kahveyi nasıl
Tamam gönderiyorum Dursun'a söyle.
Kahveyi nasıl almış?
tamam. Sade içecekmiş. Gel bak seni de böyle oturturan Mertcan'ı da böyle oturturduk. Heh. Otur böyle.
İyiyim senden ne haber?
<laughs>
İyidir vallahi ne olsun. Teyzen çalıştı geldi şimdi de şey.
Yemek yapıyormuş daha bu saatte yemek yapacak da yiyecek.
Allah saat 10 olmuş.
Ya çocuklar için kendi yiyip geliyor da çocuklar.
Bir saat geri onların saati bizde.
Evet, gel onlar ki.
Ben şey video çekiyoruz, vlog çekiyoruz.
Saat geri orada.
Onu çekiyorum senden.
Allah Ay bilseydim
El salla.
Bunlar vlog da çekiyor.
Pijamayla çekiyorum.
Canım senin her halin güzel, boş ver.
Yemeğe çekiyor öyle.
İyi teyze.
Doğru değil mi? Vermezsen, vermeyecek olursa
Yani kızın gönlü yoksa, kızın gönlü yoksa tuz atarlar.
yoksa tuz atarlar.
Öyle öyle orası.
Yemek kızı var sanki. Evet. Çok güzel.
Ne istiyorlarsa işlerine almaz.
Yok yok isteklerini yapsınlar. Yok, sıkıntı yok.
Kamerası beni çek.
Biz Yeşilhisar ilçesinden. Eşim Karaköy'ünde. Ama merkezde oturuyoruz.
Abi senin fincanın ne farklı?
Merkezde akrabalarım, benim akrabalarım hep orada. Hala çocukları, hala şey, hala çocukları değil.
82 farklı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ayrımcılığı görüyorsunuz.
Arkadaşlar e, durum güncellemesi yapmak istedim. Az önce kahve yaptık götürdük ama biraz telaşlıydık o yüzden o kısmı çekemedim. Ama dağıtırken Furkan çekti hepsini. Şimdi içeri geldim çay koyacağım. Sohbet çok güzel ilerliyor. Merdo'yu aradık. Az önce görmüşsünüzdür. <laughs> E, öyle. Yani güzel gidiyor. Durum güncellemesi yapayım dedim. Şimdi çay koyacağız. Bakalım. Arada bir nişan konusu açılıyor. Arada bir açılmıyor falan derken öyle öyle gidiyoruz. Merdo, olsaydın ortayı sana yedirdim. Ama yoksun işte. Yapacak bir şey yok. Böyle. Birazdan tekrar açarız. Az önce elbisemi giydim. Hepsi çok beğendiler. Tabii siz o elbiseyi görmeyeceksiniz. Nişanda göreceksiniz.
Olmaz.
Gelsin diye.
Ben Nida'ya güveniyorum. Nida çok güzel işler yapacağını inanıyorum.
Evet. Ama sen sen de biraz.
Evet doğru.
Yedim desene. Konuşmalar Ayşe teyze onlar.
Yapar benim kızım yapar.
Öğrenecek bilmediklerini yavaş yavaş.
Herkes anasının karnından öğrendi. Herkes öğrendi.
Evet. Servis, servis sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
İyi hadi koy bakalım maşallah.
Aa işte bu ya.
Bak bir.
Ablamın yemekleri ablam.
Yok mu? Olmadı değil mi?
Lahana sarmasını her şeyi tekrar bunlara döndüm.
Sen ne yapacaksın?
Ama annem öğretti işte.
Küçük yaşta öğrendim yemek yapmayı. Benim kızım ama öbür kızım da hiç sevmez.
Mehmet abi ver ben.
Ama iki tavuk ayrı. Kalanları getiriyoruz hemen.
Ama bu başladı şimdi.
O köşede kaldı ya o yüzden.
Ben hazırladım. Lider sana.
Yok abi ben asmıyorum.
İyi valla.
Spora devam.
<laughs> Sana direkt.
Falan. Ben de şeker.
Allah razı olsun. Çok güzel hazırlanmış dedim.
YouTube
Arkadaşlar çay servisi.
Çaylar.
Böreği yakmışlar bu arada.
Ya.
Mutfak turu.
Ne göstermişsin üzerimizi?
<laughs> Ya mutfak neyi özel?
Özel ben sadece böyle çektim.
Ben fotoğrafları koyarım. Babandan aldım resimleri.
Arkadaşlar. <laughs> Onun nişan günü bence koyalım arada. Ee, ben nişan elbisemi giydim işte söylemiştim falan. Furkan da Lufian sivitiyle babam fotoğrafımızı çekti. Aynı o capslerdeki dalga geçtiğimiz fotoğraflar gibi.
İnşallah.
Böyle Çay
Çay soğudu. Kimin çayı bu?
Murat amcam beni bekliyor. <laughs> Öyle. Gelin bekliyorlar.
Arkadaşlar mutfak turu çekeceğim şimdi size.
Anne.
Bakalım mutfak dolapları.
<laughs> Temizlik yapalım. Gelsene.
Temizlik yapılmış mı? Airfry var görüyorsunuz.
Ben aldım. Bakın bana. Hadi gidelim.
Anneannem bile hediye almış bir de buna.
Çok merak ettim ya. Anne.
Adı küçük patron çıkmış orada.
E, büyük patron sensin, bu da küçük.
İsmail diyor ki ben parayı diyor şeyden alacağım diyor. Furkan'dan alacağım diyor. Sen para vermiyorsun diyor. Hiç.
Sıcakladılar ya giderken onlar bize bıraktınız.
Söyle son vedanı. Vedanı söyle.
Ee, bu veda değil. Arkadaşlar yeni başlıyoruz.
Yine bekleyin.
Zahmet etmişsiniz ya.
Sana yolluk attım.
Fıstıkımla çek. Arkadaşlar bize fıstık getirmişler. Geri kalan hediyeleri birazdan açacağız beraber. İyi ki geldiniz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Abi söyle. Maşallah ben de iyi yarıştın. <laughs> Maşallah iyi yarıştın.
Harikaydım her zamanki potansiyel.
Saati bağladım.
Evet.
Arada bir rahatsız ederim.
<laughs> Arkadaşlar konuşuyormuş. <laughs> Daha bugün öğrendik.
Hadi görüşürüz.
Dedi ki ana onun o zaman evi yoktu. Durum çoktu, evi yoktu. Kadın çok üzülüyordu. Kız dedi Hümeyra siz Allah sen
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar misafirleri yolladık. Şimdi bana hediye getirmişler. Onlara bakacağız beraber. Bunu babaannesi getirmişti sanırım. Hemen açıyoruz. Evet. Böyle güzel bir şey almış. Dondurmalık gibi bir şey. Bakın böyle. Bu böyleydi. Böyle koyayım. Başka... Aa, bu takım yapmışlar. 8 tane. Çok hoş. Bundan almamıştım. İyi ki almamışım. <laughs> Böyle. 8'li. Bu da bu anne anneannesi mi getirmişti? Anneannesi getirmişti. Anam çeyizlik bir şeyler getirmiş. Yeah, patik koymuş bakın. Patik. Yazma. Sonra lif. Böyle bir lif. Sonra böyle bir lif. Kalp şeklinde bakın. <laughs> Sonra sofra bezi koymuş. Küçük küçük. Bir tane de böyle. Bir tane daha poşetimiz var. Onu da açacağım şimdi. Şunu. Bu da banaydı diye biliyorum. Evet. Bakın terlik almış. Çok tatlı. Giyeceğim. Hemen giyeceğim birazdan şimdi. Canım anneannem. Canım babaannem. Sonrasında köşesi için özür dilerim. Anne bu sanırım sana olabilir ya. Bence. Öyle bir tane daha yazma koymuş. Teşekkür ederim çok hepinize. Gittiler arkadaşlar. Güzel ağırladık bence. Ben çok beğendim. <laughs> Tabii ki bu yorumları Furkan'ın videolarından izlersiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Bu anımıza da tanıklık ettiğiniz için. Çok güzeldi hepimiz için bence. Çok güzel sohbet ettik. Bu kadar. Görüşmek üzere.
Tamam kadın alayım hadi görüşürüz öpüyorum seni.